Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İftar Vlog Part 2'yi çekiyorum. Biri çekmiştim. Şimdi ilk önce kombinimi göstereceğim. Şöyle koyayım. Bir dakika. Allah. Korktum be kapanır diye video ama kapanır mıymış hiç he? Bir dakika. Şimdi şöyle bir dakika <laughs> olmadı ki. Saçlarımı iki kuyruk yaptım. Şöyle bir göbek üstü giydim. Bunlar takım zaten. Ve İspanyol paçam. Öyle. Şimdi bugün ders çalışmadım. Yani çalışmayacağım. Çünkü zaten sınavlarım bitti. Artık çalışmama da gerek kalmadı. Bugün bilim teknoya girdim. Oje. Oje galiba. Zaten Allah. <laughs> Telefonum düştü. Bugün Bilişim Teknoloji'ye girdim. Yani Bilişim Teknoloji'ye ve Türkçe'ye girdim. Türkçe'ye girdim. Türkçe çok basitti ama bilim teknoloji çok zordu. Bazılarını attım yani, hatta 5-10 tanesini falan attım. Zaten 25 soru vardı. 5 tanesini, hatta 10 tanesini. Yanlış hatırlamıyorsam 15 tanesini attım çünkü erken geldim bugün. Etütte kalmadım bugün. O yüzden şimdi hazırlandım ya. Şimdi bugün İskender yapmış annem. Şimdi ona bakacağız. Bakayım nasıl yapmış. <laughs> Oh, püfür püfür, bak bak püfür. Mucize, bakın bugün yemekte İskender var. Onun için ekmekleri doğradım ben. <laughs> Küçük küçük pideleri, yani tırnak pideleri. Fasulye ve yoğurt çorbası vardı. Öyle. <laughs> Şimdi başlayalım o zaman isterseniz. Dans yapayım bir tane. Duyuyorum hemen. Raga raga. Bilmem mi. Bilmem mi. Bilmem mi. Allah ne verdi. Bir dakika. Aynen. Şimdi su aldım. Allah.
Bugün yağmur yağdığı için böyle havalardan nefret ediyorum. Sonbahar havası var havada. Ama aslında ilkbahardayız. Yani ilkbahar daha geçmedik de. Yo geçtik, Nisan'dayız biz. Bakın ne yaptım. <laughs> Ben yapmadım, kardeşim yaptı. Yemiş, yemiş, yemiş. Ben çikolata yiyeceğim. Oruç değilim bu arada. Bugün tutamadım zaten. Rahatsızlık geçirdiğim için geldim, karnım ağrıdı, ishal olmuştum. Burayı çok üşüyordum o yüzden. Baby.
Şimdi geçer görürsün yapılmış.
Ya bir konuşacak ne diyor?
Bile.
Hasta hasta böyle.
65 yaşında. Çok pasaklı.
68 dedi.
Pasaklı pasaklı tabii.
Ama sahipsiz olduğu belli.
Niye sahibi var ya, ev var.
Gariban.
Sen ne dedin hele dur.
Çok yaşlı.
Açıkmış.
Yok ne dedim ben?
Benim kayınpederim de
Bak kamera arkası bak.
71 yaşında. O evlenmez, o Çanakkale'li.
Çikolata yiyorum.
Sümeyye bizi de
Nereliymiş?
Çanakkale'li.
He, Çanakkale.
Ama 60 yaşında var o karı.
Sen
Yıpranmış ev.
Son lokmamı size yiyorum.
çok temiz kadın. Eşyaları götürüyor ya döker gelir daha uzaklara burada. Temizliyor buraları.
Buraları temizliyor o. Niye?
He.
Bizim kapıyı bile süpürüyor.
Her yeri.
Yapayım dedi.
Neydi evlenir misin dedi. Öyle laf mı, sen hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Kız.
Sen söyleseydin kız kız. Yüzü gözü hep şaşkın varmış. Sultandan adama karalar mı?
Bak bak.
Sultan ateist ateist o. Ateist o.
O nasıl iş ya? Eve geldi, yorganı dikti.
Bak bak.
Müslümanlık falan yok.
Yorganı morganı da dikmeye geldi. Niye kabul etmiyor?
Ne çıktı? Nereden gitti? O göklerden çıktı geldi.
<laughs>
Elinde.
Sırrımı.
Ver seni
Sığınacak bir şey yok mu bunun?
Sen dedin ya yorganı yap.
bana ya Baby.
Başlarda Evinde dikti gitti, evinde makineyle.
Sen evine gidersen.
Adam evini
Dudağımın çatlaklığına bakın. Ay!
Çaya.
Ben çaya maya gelmiyorum dedi. Ben seninle evlenmem. Deyirəm et aldık. Deyir, yazık hayvan deyir, nasıl deyir kesilsin etini yemeyisin.
<laughs> Ben niye böyle hareketler yapıyorum? Aa bitch.
Mustafa'nın karısı şey ya, Kürt ya. Bizim Mustafa'nın. Dadoş'un oğlu. Hoş, onlar gelirdi bizim orada danacılık yapıyordu ya bizim köyde. Hatırlıyorsun?
Allah.
Onun oğlu kaçırıp işte o kızı kaçırıp.
Saçımı bozdum. Şimdi bugün koşacağız.
Danacılık yapan adamın kızı.
Koşun! Ha, ha. Ne kadar saçmaladık be. Neyse kapatıyorum.